Vay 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 vay. iki Eylül Salı. iki Eylül Salı. Sabah suyu. Arkadaşlar. iki Eylül Salı. Sabah suyu. Bir bu kadar da kaçtı arkadaşlar. Bir bu kadar da kaçtı. Aynen böyleydi. Kaçırdım aptallığımdan. Yok zili çıkartayım, yok kepçeyi elime alayım derken uçtu. Sağ olsun arkadaşlar, yardımcı oldu yanındaki arkadaşlar. Sabah suyunda balığımızı aldık arkadaşlar. Oltası suda olan herkese rastgele. Seviliyorsunuz. Çok güzel. <clears throat> Bayağı da kilosu var bunun. Herhalde bir iki buçuk kilo vardır. İki buçuk üç kilo. Hadi rastgele.